Bursa'da maket pasta üretimi yapıyoruz. Hediyelik eşya, aksesuar üretiyoruz. Müşterimize ürün tanıtmak için kapının önünde duran ürünü göstermeye çıktık. Baktık ürün yerinde yok. Sonra kamera kayıtlarını inceledik. Trajikomik bir olay. <laughs> Arkadaşlar 2 metre yüksekliğinde pastayı araca yüklemişler, götürüyor. Neden çaldıkları ile ilgili çok bir fikrimiz yok.
Evet. Peki ne?
Yani yaklaşık değeri şu an 1500 TL civarında. Ürünleri biz burada kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Boyamalarını yapıyoruz. Hazır bir üründü. Biz de onu orada numune olarak saklıyorduk. Yağmurdan, sudan etkilenmediğini müşterilerimize göstermek için. Yaklaşık 2 yıldır da orada duruyordu ürün. Herhangi bir saldırı daha önce görmedik ama ürünün bu şekilde çalınması hem bizi üzdü hem komik geldi.
Hı hı.
Yani ne amaçla çaldıklarını da bilmiyoruz.